Trafik kazasında vücudunun %75'i yandı. 7 ay hastanede kaldı, 40 ameliyat geçirdi. Yaşam mücadelesini kazanan Adem Kılıç ilk adımlarını atmaya başladı.
Evet, bayağı bir ameliyat geçirdim. Herkes dediği gibi bir mucize. Allah'ın bir vergisi. Çok şükür, şükür Allah'a şükürler olsun bugüne.
11 Nisan'da aşırı hız nedeniyle kontrolden çıkan aracın sürücüsü Adem Kılıç, yanan otomobilin içinden vücudunun %75'i yanmış şekilde çıkarıldı.
Sırtında tüm yanık, ayakları, uylukları yanık, ayakları yanık. Çok az bir kol bölgesinde yanık olmayan alan var. Boyun ve yüz. Yüzün hatta bir kısmı da bir bölümü yanıktı.
Kaza ve yangın Kılıç'ın iç organlarını da etkilemişti. Mide kanaması durduruldu, delinen ince bağırsağı tamir edildi.
Tabii ki %75 derecelik yanın iyileşmesi bile bir mucize aslında bu dünya şartlarında. Her ülkede bu şekildedir.
Hastanın beslenmesi bile problem oldu.
Kazadan önce 83 kiloydum. Tabii 40 kiloya kadar düştü. Ama şu an 56 kiloyum.
Adem Kılıç'ın yaralarının iyileşmesi için kök hücre ve hücre spreyi gibi yan tedavilere de başvuruldu.
Hücresel tedavinin kemik iliğinden aldığımız o hücrelerle önce Adem'in yaralarını iyileşme safhasına geçirebildik. Çünkü burada adeta bir zamanla yarışıyorduk.
7 ay hastanede kalan Adem Kılıç geçirdiği 40 ameliyat sonrasında hayata yeniden merhaba dedi, ilk adımlarını attı.
Tabii ki zor günler geçirdim. Ama bugünüme şükürler olsun, Allah'a şükrediyorum. Allah'tan gelen bir şey.